Hoş geldin Hasan abim.
Hoş bulduk.
Ustam Hasan abinin kahvesini sür ocağa.
Selamünaleyküm Hasan.
Aleykümselam İhsan Usta.
Yakup ağam nasıl?
İyi iyi.
Duacıyız sağlığına cümleten.
Amin amin. Ne yapıyorsunuz lan? Rafiklar.
Hasan, sen cingetteyiklerde.
Bakıp geldik oğlum. Ne var? Sakıncası mı var?
Yok be, diklenme hemen. Senle de iki hane gedinmeyi, merak ettik.
İyi iyi.
Bol köpüklü Hasan abim.
Ağam diyeceksin lan, alıştır ağzını artık, az kaldı.
Geceler aktın mı oğlum? Koskoca İstanbul. Türlü türlü mekanlar vardır. Hasan ağamızda da para <laughs> tabi.
Yok yok. İstanbul'da bir cacık yok. Ne taşı altı ne toprağı. İnsanın memleketi gibisi var mı? Ya haydin yorum. Getirin de bir koltuğunuzun altına verek.
La Serdar, hele tavlayı getir.
La yorum niye haber vermeyin? Bilsek karşılama yapardık.
Vakit olmadı.
Yıllardır bu ailenin içindesin. Hiç mi bir şey gelmiyor aklına? Yok mu götürebilecekleri başka bir yer? Bağ evi falan.
Bildiklerimi söyledim işte. Orada da kimse yokmuş.
Şimdi sen iyice bir düşün. Sakin sakin. Tamam mı? Hatırlayacağın en ufak bir şey bile bizim işimize yarayabilir. Bu Ali ile babasıyla ilgili herhangi bir şey.
Kolay gelsin Murat.
Sağ olun Ejder Bey. Fili fili yallah yallah yallah. Hoş geldiniz Ejder Bey. Şerefler verdiniz.
Hoş bulduk.
Ejder Bey'im saç sakal ne emredersiniz?
Damat tıraşı. Sinek kaydı yap.
Emredersiniz Ejder Bey'im. Nasılsınız Ejder Bey'im?
La yorum, ben senin yerinde olsam Allah'ıma dönmezdim Taşkınhan'a. İstanbul lan. Aha.
Hasan, anana söyle de senin yerine bunu götürsün.
Anam değil o benim.
Neyse. Hadi ben uzayayım.
Vay. Tabii bekliyordur Sibel abla.
Abla değil la. Teyze diyeceksin teyze. Hadi görüşürük.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rafık, paraysa bizdeki de para. Ama o kapılar bir tek ona açılıyor.
Sübyansın oğlum sen.
Hasan ne?
Daşkın. Bu kadar basit. Hadi diple de gidek ya.